Geçtiğimiz son yılların en popüler dizi ve film platformu Netflix'ten yeni bir gençlik dizisi bombası geldi. AŞK101 dizisi 1998 yılında geçen ve günümüze uzanan, okula devam edebilmek için en sevdikleri öğretmenlerini okulda tutmak üzere plan yapan 17 yaşında bir grup asi gencin hikayesini konu alıyor. Dizi 24 Nisan 2020'de Netflix'te yayınlanmaya başlayacak. Dizinin oyuncuları arasında ise Kubilay Aka, Mert Yazıcıoğlu, Alina Boz ve Kaan Urgancıoğlu gibi birçok meşhur oyuncu bulunuyor. Peki oyuncuların özel hayatlarına yakından bakmaya ne dersiniz? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. İlk olarak İpek Filiz Yazıcı ile başlıyoruz. Babam ve Ailesi dizisinde gösterdiği oyunculuk ile yapımcıların dikkatini çekmeyi başaran İpek Filiz Yazıcı, Kayıt Dışı dizisinde çok önemli bir rolle ekranlara gelse de dizi tutmamış. Ancak İpek Filiz Yazıcı güzelliğiyle ününe ün katmayı başarmıştır. Henüz 19 yaşında olan güzel oyuncunun sevgilisi bulunmuyor. Anlaşılan o ki kariyerine odaklanmış gibi görünüyor. Pınar Deniz son dönemde adından söz ettiren genç oyunculardan. Vatanım Sensin'de yıldız rolünü üstlendiği dönemde sık sık gündeme gelen oyuncu, aynı zamanda Kardeşim Benim 2 filminde de rol aldı. Genç oyuncu evimize girdi, gönüllerimizi kazandı. Pınar Deniz ve Berk Cankanat başrollerini paylaştıkları Bir Deli Rüzgar dizisinin setinde aşk yaşamaya başlamışlardı. Ancak çift geçtiğimiz dönemde yollarını ayırdı. Kaan Urgancıoğlu 1981 yılında İzmir'de doğan Kaan Urgancıoğlu 38 yaşındadır. Kaan Urgancıoğlu denilince akla Kara Sevda dizisinde hayat verdiği Emir karakteri gelmektedir. Emir Kozcuoğlu karakteriyle adeta devleşmiştir. Kaan Urgancıoğlu kendisi gibi oyuncu olan Zeynep Oynak ile aşk yaşamaktadır. Hatta yakın dönemde ikilinin evlendiği yönünde haberler gelmiş ancak doğrulatılamamıştı. Bade İşçil denilince akıllara tabii ki Ufak Tefek Cinayetler dizisinde hayat verdiği Pelin karakteri gelmektedir. 8 Ağustos 1983 İstanbul doğumlu olan güzel oyuncu şu anda 37 yaşının içindedir. Bade İşçil 2013 yılında Malkoç Sualp ile evlenmiştir. Daha sonra çift şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşandılar. Selahattin Paşalı 1990 Muğla doğumludur ve 29 yaşındadır. Liseli olamayacak kadar yaşı büyük olan Selahattin Paşalı, Kalp Atışı dizisinde hayat verdiği Alp karakteriyle tanınmıştır. Mert Yazıcıoğlu 1993 İstanbul doğumludur ve şu anda 27 yaşındadır. Dedemin İnsanları filmiyle tanınan Mert Yazıcıoğlu, Karagül dizisinde hayat verdiği Baran karakteriyle oyunculukta çığır açmış ve Türkiye'de genç kızları kendine aşık etmeyi başarmıştır. Yakışıklı oyuncu Afra Saraçoğlu ile aşk yaşamaktadır. Kubilay Aka denilince akla Çukur dizisinin Celosunu gelmekte. Aslında Kubilay Aka'nın yükselişi Vatanım Sensin dizisinde 2 sezon hayat verdiği Ali Kemal dizisiyle olmuştur. Aslında Kubilay Aka'nın oyunculuğa başlama hikayesi de ilginçtir. Havaalanında çalışırken oyunculuk teklifi Instagram'dan gelmiştir ve Kubilay Aka deneme çekimlerinden sonra Vatanım Sensin dizisinde Ali Kemal karakteri için seçilmiştir. Yakışıklı oyuncunun özel hayatı biraz sallantılı gibi duruyor.
Kubilay Aka ve Miray Daner Vatanım Sensin dizisi setinde tanışmışlar ve aşk yaşamaya başlamışlardı. Ancak 2,5 yıllık ilişki geçtiğimiz aylarda ihanet iddiası yüzünden bitmişti. Kubilay Aka'nın barda bir kadınla tanıştığını gözler önüne seren bir fotoğrafın yayılması sonucu ikili ayrılmıştı. Daha sonra bu kişinin Hilal Altınbilek olduğu iddia edildi ancak bu hiçbir zaman kanıtlanamadı. Ayrılıktan sonra Kubilay, Miray'ı yeniden barışmaya ikna etti. Gözlerden uzak ilişkilerini yaşayan çift kısa bir süre önce aynı evi paylaşmaya başladı. Alina Boz, Türk asıllı bir gurbetçi kızıdır. Ailesi Rusya'da yaşayan Alina Boz, 1998 Moskova doğumludur ve 22 yaşındadır. Tam ismi Alina Bozdemir olan güzel oyuncu, ilk olarak daha 15 yaşındayken Cesur Hemşire dizisinde ilk oyunculuk deneyimini yaşamış, çocuk olmasına rağmen oyunculuğu ile büyük beğeni toplamıştır. Güzel oyuncu Alina Boz, 2015'te aşk yaşamaya başladığı meslektaşı Burak Yörük ile bir dargın bir barışık ilişkilerini devam ettirmeye çalıştılar. Ancak sonuç hüsran oldu. Daha sonraları Elimi Bırakma dizisindeki rol arkadaşı Alp Navruz ile adı aşk dedikodularına karıştı. Ancak bu aşkın asılsız olduğu anlaşıldı. Bugünlerde güzel oyuncu Mithat Can Özer ile aşk yaşıyor. Evet arkadaşlar, siz de favori oyuncunuzu aşağıdaki yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.